Tabii ki de bizim kanalın vazgeçilmezi Recep Pakize İvedik. Recep İvedik değil bu. Bunun ismi Recep Pakize. Pakize. Hadi. Hadi lan. Bugün iş yapacağım, birazcık yirmi bin yapayım şu parayı. Kaldı alt on altı binde. Aa! Bugün iş yapacağım. Ronaldo'ya full kuru fasulye götüreceğim. İnanın B S üç köy kuruluyor. Yollar yapılıyor, dağlar ekleniyor, yollar yapılıyor, denizler yaratılıyor. Recep'in göbeği yüklendi ve şimdi oynamamıza rahatlıkla başlayamayabiliriz. Evet, şu an dondu zaten. Mobizeni çektim öbür tarafa ama kastı ha. Recep bu kadar kasmıyordun la, ne oldu şimdi sana? Heh, geldi.
Selami, bana bir yolluk yap.
Yolluğu kendine yap. Dediği ne lan bu arada? Yorumlara yazın. Yolluk. Yolluk ne demek? Google'a girip sorsam ama. Holding, karambar, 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 karambar. Seç, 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 seç. Çara ambarda doğacağım. Ya ninenin evi ne alak? Neyse gideriz buradan da ya. Arabamız var. Hem müzik açarak gideceğiz arkadaşlar. Wii. F P S yüksel. Tamamdır. Müziğimizi de açacağız. Tabi şunlar yüklensin bir hele hele. Tamamdır. Şimdi arabamızla gidebiliriz. Müziği dinleyiniz. Karambar dibimizde zaten. Ben bu o, o karavanı çok güzel kullanıyorum bu arada. Şöyle işte. Kamerayı ayarlayayım ama. Çok sesi var lan.
Gönül ister,
Tamam, müzik geldi.
hep mi bekler, hep mi bulamaz? Gönül ister tanıdığını, hiç mi bilmez, hiç mi soramaz? Beni alsa nafile nafile, yerime bir şey koyamaz.
Güzel kullandığımı söylemiş.
Oh, yalvarsam da kal diye kal diye, o yerinde hiç duramaz. Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider, maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir şansı yok.
Lan.
Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel.
Müzik dinleyemeyeceğiz. Koşun. Direkt şuradan geçsem daha mantıklı. Samet abiye götürmeyeceğim. Çünkü Samet abi pek iyi para ver. Ha işte. Cristiano Ronaldo'ya para götürüyorum ki fazla para kazanayım. Karavanla götürelim. Hem müzik açarız. Denge dereng. Denge derenge.
Düşündüğüm şarkı mı geliyor? Evet. En sevdiğim şarkı bu galiba. Bu, bu o mu yoksa değil mi? Bu sevdiğim şarkı mı? Bir dakika. Sevdiğim şarkısı açacağım müziği. Bekleyelim. Yok bu değil. Benim sevdiğim şarkı şey. Ee, bu oyunda bir tane var şarkı şey. Neydi lan o şarkının ismi? Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bir şey bir şey yalan söyleme gözlerime bak. İşte o şarkı var bu oyunda, onu çok seviyorum ben. Bunu pek sevmiyorum. Niye vahlıyorsun lan?
İşte para vosotros.
Ben de biraz söyledim ama kusura, tabletin ekranı hep şey oldu ya. Su oldu. Temizle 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 temizle. Samet abi kusura bakma, sana götüremeyeceğim. Hadi bari o şarkı gelsin ya. Yalan söyleme şarkısı please. Düşündüğüm şarkı büyük ihtimalle.
Aşkı çabuk söndü.
Evet bu.
Beni pabucunun ucuyla eze eze geçti de gitti.
Bundan nefret ediyorum.
Geri sardık.
Bunu dinleyin.
Aynı sahneyi oynadık durduk. Keyfince arada bir canı canını ama hiç kimsesi oldum. Çok yoruldum. Sağa sola yalpaladım durdum. Onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Ne alaka?
Ah, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Aşkı çabuk söndü. Beni papucunun ucuyla eze eze geçti ve gitti. Geri sardık. Hep aynı sahneyi oynadık durduk.
Tamam bu kadar.
İşte para vosotros.
Bu sefer bebek söylemesi. <laughs> Abiciğim Samet abimize sonunda götüreceğim. Şimdi götürmeyeceğim. Messi var lan. Bir T L veriyor. Puh. Lan Messi bir T L veriyor. Ronaldo iki yüz T L veriyor. Bir kuru fasulye için. Bu kim lan? Hello. Sen kimsin lan? Uy. Lan Ronaldo. Messi değil. Abi ya. Ronaldo. Hele şükür. Hadi hadi. İnşallah o müzik gelmiştir. İnşallah. Her karavan çıkardığınızda müzik değişiyor. Bilmeyenler için. Ya. Hoplayıver çekirge şarkısı galiba.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya, yazıya yazıya. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı.
Abi zaten dın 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 müzik şeyi çok geçti.
Este é para vosotros.
Püpü. Püpü dedik bu sefer de. Abi Ronaldo, Ronaldinho. Ronaldinho. Messi. Hasan abi. Samet Karadaş. Samet Karadaş. Samet Karadaş combo yaptı. Hasan. Lan Ronaldo şirasız. Tamam boş ver. Ya boş ver işte, çalışmayayım ben ya. Ben sadece müzik yapayım. Hadi şimdi müzik. E bu da güzel ama çok iyi değil. Hadi gezelim azıcık arkadaşlar. Sıkıldım, canım sıkıldı. Gezme vakti. Gezelim.
Gece gündüz gezersin, paraları ezersin. Gece gündüz gezersin, paraları ezersin.
Tavşan çık.
Amanin amanin, bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin.
Evet.
Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Hani çok seviyordun, uğruna ölüyordun. Hani çok seviyordun, uğruna ölüyordun. Lan ne kadar yalancısın lan. Dünya güzeli olsa işim olmaz diyordun.
Tarabya'da villası, cafcaflı arabası. Her gün barlarda gezer İstanbul havadası. Tarabya'da villası, cafcaflı arabası. Her gün barlarda gezer İstanbul havadası.
Nasıl sürüyorum yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bari şeyde gıdı gıdı yerinde söyleyeyim. Nasıl sürüyorum yorumlara yazmayı sakın unutmayın ha. Unutursanız üzülürüm. Canım Red Bull çekti arkadaşlar, kusura bakmayın.
Para bitti, aşk bitti, kızlar evine gitti. Para bitti, aşk bitti.
Abi şunu iki liraya aldım, hadi bay bay. Verdim parasını da.
Hiç bekleme gelmezler, bu film burada bitti.
Görünmez Red Bull.